Lambalar. Metaller ısıtıldıklarında belli bir sıcaklık değerinden sonra ışıma yaparlar. Dolayısıyla bu metaller ışık kaynağı olarak kullanılabilir. Lamba bir tür dirençtir. Lambanın üzerinden akım geçirildiğinde lamba ısınır ve ışıma yapar. Bir lambanın parlaklığı gücü ile doğru orantılıdır. Direnci R olan lambanın gücü bazen P eşittir I çarpı V ile veya I kare çarpı R ile ya da V kare bölü R eşitliği kullanılarak hesaplanır. Devrelerde bu üç formülden uygun olanı daha kolay elde edebileceğimiz akım veya gerilime göre tercih ederek kullanacağız. Lambanın parlaklığı hem akımın hem de gerilimin artması ile artar. Kızaran telli yani tungsten filamanlı ampullerde elektrik enerjisinin yaklaşık yüzde onu ışık enerjisine dönüşürken yüzde doksanı ısı enerjisine dönüşür. Bu yüzden kızaran telli ampuller yerine tasarruflu veya L E D ampuller kullanılmalıdır. Çünkü bu ampuller aynı aydınlatmayı yüzde seksen daha az enerji tüketerek sağlıyorlar. Lambanın ışık verme süresi devredeki üreticinin tükenme süresi kadardır. Örnek bir. Özdeş lambalarla kurulu şekildeki elektrik devresinde K L M lambalarının parlaklıklarını kıyaslamamızı istiyor. Öncelikle L ve yanındaki ampul birbirleriyle seri, her birinin direncini R olarak düşündüğümüzde aşağıda iki R'lik direncimiz, yukarıda R kadarlık direncimizle paralel. Paralel oldukları için V'leri yani I çarpı R'leri eşit olacaktı. O zaman L'den I akımı geçiyorsa K'dan iki I akımı geçmeli ki V'ler eşit olsun. Sonra bu akımlar toplanıp M'den üç i'lik akım geçecektir. E, güç için I kare R formülünü kullanalım. Özdeş lambalardı. R'ler aynıydı. İ'si büyük olanın parlaklığı da büyük olacaktır. Bu yüzden M en büyük parlaklıkta, sonra K, sonra L. Cevap D. Örnek iki. R direncine sahip lambalarla kurulu şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıkken iki tane direnç birbirleriyle seri bağlı durumda. iki R kadarlık eşdeğer direncimiz var. Üreticinin gerilimine V dersek her birinin üzerinden geçen akım I bölü iki olacaktır.
Anahtarı kapattığımızda K ve R dirençli diğer lamba birbirlerine paralel, R bölü iki gelecektir. L ile seriler, eşdeğer direncimiz üç R bölü iki yapacaktır. Aynı üreteçle çalıştırıyoruz. O zaman devrede iki I bölü üç kadarlık akım dolaşacaktır. Buradan iki I bölü üç akım geçecek. O zaman K'dan yarısı kadar I bölü üç, diğer yarısı da anahtar kapatıldığındaki diğer lambadan geçecektir. Parlaklıklara bakalım. İlk durumda üzerlerinden I bölü iki akım geçiyordu. I bölü iki dediğimiz sıfır virgül beştir. I bölü üç dediğimiz sıfır virgül otuz üçtür. iki bölü üç dediğimizde sıfır virgül altmış altıdır. K'nın üzerinden geçen akım sıfır virgül beşten sıfır virgül üçe azalmış. L'den geçen akım ise sıfır virgül beşten sıfır virgül altmış altıya artmış. Yani L artmış, K azalmış. Cevap D. Örnek üç. Dirençleri verilen lambalarla şekil bir ve şekil ikideki elektrik devreleri kurulmuştur. Güçlerini oranlamamızı, K ve L lambalarının güçlerini oranlamamızı istiyor. üç V gerilim var. üç R'lik direncimiz var. iki R ve R birbirleriyle seri bağlanmış. V eşittir I çarpı R'yi şablon olarak kabul edersek bu devrede ve her bir lambada dolaşan akım I kadar çıkıyor. İkinci durumda L lambasına paralel diğer iki R'lik lamba bağlanmış. Eşdeğeri R kadar. Buradaki R ile seriler. iki R'lik eşdeğer direncimiz, iki V gerilimine sahip üreticimiz. O zaman burada dolaşan akım I kadardır. Buraya da I akımı gelecek. Sonra iki R iki R eşit bölüşecekler. L'den I bölü iki akımı geçecek. Akımları yazdım. Çünkü düşündüğüm güç formülü olarak P eşittir I kare R'yi kullanacağım. K için üzerinden geçen akım I'di. Karesini aldım. Direnci iki R. L'nin üzerinden geçen akım I bölü iki idi. Karesini aldım. I kare bölü dört çarpı direnci iki R. Bunları birbirine oranladığımızda güçleri oranı dört çıkıyor. De, cevap D. Örnek dört. Özdeş lamba ve iç direnci önemsenmeyen özdeş üreteçler denilmiş. bir V, bir V, bir V, bir V üzerlerine değerlerini yazdım.
Işık şiddetleri sırasıyla I K, I L, I M arasındaki kıyaslamayı istiyor. Her biri R kadar. Birinci durumda iki R'lik eşdeğer direncimiz, her birine R dediğimizde. İkinci durumda üç R bölü iki kadarlık eşdeğer direncimiz. Üçüncü durumda ise bir R'lik eşdeğer direncimiz var. Şekil birde bir V'lik üreteç, iki R'de I bölü iki akım dolaştırsın. Böylelikle bir V, bir I, bir R'yi şablon olarak yine kullanmış oldum. Şekil ikide üreteçler birbirleriyle düz seri bağlı. üç V gerilimim var. üç R bölü iki kadarlık dirençte iki i'lik akım dolaşıyor. Ana kolda iki i'lik akım var. Şekil üçte iki üreteç birbirlerine paralel bir V, diğer üreteçle seriler iki V'lik eşdeğer üreteç gerilimim var. R kadarlık dirençte tabii ki iki i'lik akım dolaştıracak. Ne kadar çok akım geçerse o kadar parlak yanacaktır özdeş lambalarımız. L ve M aynı parlaklıkta ve K'dan büyükler. Cevap C. Örnek beş. Özdeş lambalarla kurulan şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıktır. Buna göre S anahtarı kapatıldığında lambaların parlaklıkları için ne söylenebilir diyor. Şöyle yapıyorum. Başlangıçta S anahtarı açıkken X ve Y paralel eşitler. I kadar akım geçmiş olsa Z'den iki I akım geçecek. Devrede iki i'lik akım dolaşıyor. Her birine R dersem eşdeğer direncim üç R bölü iki. Bunların çarpımlarından üreteçte üç I çarpı R kadarlık gerilimim varmış. Daha sonra anahtarı kapattığımda X ve Y paralel R bölü iki, Z ve diğer lamba paralel R bölü iki. Sonra bunlar birbirleriyle seri R direnci var. O zaman ikinci durumda devrede üç i'lik akım dolaşıyor. Her bir lambaya düşen akım üç i bölü ikiye geliyor. X ve Y bir i ile çalışıyordu. Şimdi bir buçuk i ile çalışacak. X ve Y artıyor. Z ise iki i ile çalışırken bir buçuk i'ye düşüyor. Azalıyor. Cevap C.
Örnek altı. Ayşenur laboratuvarda bulunan K L M N P ampullerini şekil birdeki gibi bağladığında toplam üç tane ampulün ışık verdiğini fark ediyor. Şekil bire baktığımızda K ve P ana kol üzerinde olduğu için muhakkak çalışıyorlardır. Toplamda üç tane ampul ışık veriyormuş. O zaman bu devrede L de çalışıyor ki toplam üç ampul elde ediyoruz. M ve N ya ikisi ya da biri kesinlikle bozuk. Sorunun devamında aynı ampuller şekil ikideki gibi bağlandığında ise yine üç tane ampulün ışık verdiği görülüyormuş. Bakın şekil ikide M ana kol üzerinde muhakkak çalışıyor olması lazım. Şekil bire geri döndüğümüzde o zaman M çalışıyor. Demek ki N bozukmuş. Cevap D. Örnek yedi. Ece yedi adet özdeş pil ve özdeş lambalarla şekildeki gibi devreler kurmuş. X, Y, Z lambalarının parlaklıklarını kıyaslamamızı istiyor. Birinci devrede üreteçler, bakın bu bu tarafa doğru, bu bu tarafa doğru akım dolaştırmaya çalıştığı için seri bağlılar. Bir tane lamba var. O zaman burada iki i'lik akım dolaşacak. Şekil ikide bir V'lik üreteç, bir R'lik lamba. O zaman I kadarlık akım dolaşacak. Şekil ikide burası bir V, burası bir V. Toplamda iki V'lik üreteç, R'de iki akım dolaştıracak. Dolayısıyla X ve Z aynı parlaklıkta, Y'den daha fazla parlaklıkları olacaktır. Cevap C. Örnek sekiz. İç dirençleri önemsiz, özdeş piller ile özdeş lambalar kullanılarak aynı maddeden yapılmış, uzunlukları ve kesit alanları üzerinde belirtilmiş olan direnç telleriyle şekildeki K L M lambalarının bulunduğu üç farklı basit devre kurulmuş. Lambaların parlaklıklarını arıyoruz. Öncelikle direnç formülümüzü hatırlayalım. Rho çarpı L bölü S demiştik. Aynı maddeden yapıldığı için rho'ların bir önemi yok. L bölü S'ler bize direnç verecektir. Buradaki iki L bölü S'ye iki R dersem bu da iki R'dir. Paralel oldukları için burada R direncim var.
R, R seri oldukları için iki R'lik direncim var. Burada R bölü iki, R bölü iki, R kadarlık direncim var. Bakın K lambasına R direnci, L lambasına iki R direnci, M lambasına R direncini seri bağlamışım. Birer tane üreteçle besliyoruz. Dolayısıyla ne kadar büyük eşdeğer direnç varsa o kadar küçük akım geçecektir. Burada en küçük akım geçen L'dir. K ve M'deki eşdeğer dirençler aynı olduğu için üzerlerinden geçen akımlar da aynıdır ve büyüktür. Lambalar özdeş olduğu için K ve M'deki parlaklık L'deki parlaklıktan büyüktür diyeceğiz. Cevap E. Örnek dokuz. Özdeş lambalarla kurulan şekildeki elektrik devresinde yalnız Y lambasının ışık vermesi için sadece bu lambanın çalışmasını istiyoruz. Diğerlerinin çalışmasını engelleyeceğiz. O zaman artı uçtan çıkan akım X'e gitmeden aşağıdan Y'nin üzerinden geçip devreyi tamamlaması gerekiyor. Yukarıdaki lambayı kısa devre yaptırmak için K anahtarını kapatmak, akımın Y'den geçmesini sağlamak için de L anahtarını kapatmak yeterli olacaktır. Cevap D. Örnek on. Özdeş ampullerden oluşan şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Öncelikle küçük bir harflendirme yapacağım. Kısa devre var mı yok mu görmek için. Şöyle ilerleyebildiğim kadar aynı harfle ilerledim. Sonra harfimi değiştirdim. Üreteç A, B arasında çalışırken diğer üç lambadan X, A, B arasında, Y, A, B arasında ama Z, A, A arasında olduğu için kısa devre. Dolayısıyla tüm anahtarlar kapalı iken bütün lambalar ışık vermiyor. Bir yanlış, Z lambası kısa devre şu an. Yalnız K anahtarı açıldığında, şu anahtarı açtığımızda yukarıya Z'ye ve Y'ye gelen akım kolunu kesmiş olduk. Engellemiş olduk. Dolayısıyla sadece X lambası çalışacaktır. Yalnız L anahtarını açtığımda ise Z zaten kısa devreydi. Z'nin üzerinden akım zaten geçmiyordu. Anahtarı açtığımızda sadece Z'nin geçseydi üzerinden geçen akımı engellemiş olacaktım. Ama Z zaten çalışmıyor. Ve L anahtarını açtığımızda bakın burayı taralayabilirim.
Yine X ve Y A B noktaları arasında olduğu için çalışmaya devam edeceklerdir. X ve Y ampulleri ışık verecektir. iki ve üç doğru. Cevap E. Örnek on bir. İç direnci önemsiz üreteç özdeş P S lambalarına ve reostaya şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu durumda iki lamba da ışık vermektedir diyor. Buna göre reostanın sürgüsü ok yönünde çekilirse. Bakın şuradan gelen akım buraya ve buraya ayrılıyor. Daha sonra ayrılan akımlar birleşiyor. Bu parçanın üzerinden geçip yoluna devam ediyor. Yani P lambası ile aşağıda reostanın belli bir uzunluğunda olan direnç birbirlerine paralel. Sonra reostanın kalan direnci bunlarla seri ve daha sonra da S lambası bunlara paralel. Sürgüyü biz ok yönünde çektiğimiz zaman buradan bir parça direnç bu tarafa gelecek. Yani P lambasına paralel bağlı olan direncin boyu, dolayısıyla da direnç değeri artmış oldu. Seri olanlarda ise küçük bir azalma var. Şöyle düşünebilirsiniz. P lambasına daha büyük direnci paralel bağladım. Zaten bir paralellik vardı ama aşağıdaki P'ye paralel olan bu koldaki direnç değerini büyütmüş oldum. O zaman daha fazla akım, daha fazla direnç elde ettiğim için daha az akım geçecek. P'den daha çok akım geçecek. Daha sonra S zaten bunlara, bunlarla seriydi. P'deki akım arttığı için totalde devredeki akım artmıştır. Veya şöyle de yapabilirsiniz. P'ye paralel direncin değerini arttırdığım için devredeki R eş azalacaktır. R eş azalınca devrede dolaşan akım artacaktır. Dolayısıyla S lambasının parlaklığı da artacaktır. P lambasının parlaklığı zaten buna paralel olan direnç değerini artırdığımız için artmıştır. Cevap A.